Devam edelim. Sakarya'da metal şekillendirme işiyle uğraşan kadın girişimci KOSGEB desteğiyle ürünlerini elli ülkeye ihraç etmeye başladı.
Çalışıp üretiyor, yurt dışına ihraç ediyor. KOSGEB'den aldığı destekle hedeflerini büyütüyor.
KOSGEB sayesinde işlerimi de büyüttüm. Ee, bunun haricinde müşterilerime daha iyi cevap vermeye başladım. Mevcut müşterilerime bir kadın girişimci olarak bize çok çok fayda sağladı.
Sakarya'nın Erenler ilçesinde on üç yıldır imalat sektöründe çalışan Cansu İcik, metal şekillendirme işiyle uğraşıyor.
KOSGEB'in açtığı programlar sayesinde e, bilgisayar destekli lazer kesim makinemizi aldık. Bu program sayesinde aldığımız makineyle savunma sanayi başta olmak üzere iletişim, elektronik, soğutma sistemleri, İHA ve SİHA'lara varan bir yelpazede ürünler üretiyoruz.
Cansu İcik ürünlerini yurt dışına pazarlamaya da başladı.
Aldığımız bu lazer makinesi sayesinde çıkan ürünler dünyanın elliden fazla ülkesi, başta Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere Türkiye Cumhuriyetler, bunun haricinde de Arap ülkelerine ihraç oluyor.
Sakaryalı girişimci yıllık ihracatını dört yüz elli bin dolara çıkarmayı hedefliyor.